Yiğit artık tutarken video atmıyor. Niye?
Ne? Attık ya oğlum. Evet.
Vursun Allah Allah. Geçsin artık.
Ne yapsak zalim vursun, ne yapayım?
Gelen takım var.
Bak geliyor.
Geliyor geliyor geliyor.
Ben Fury'e indim.
Bir takım var. Şuraya iniyorum.
Watch out!
Dur dur Fury'e inmiyorum ya.
Şurayı şurayı. Ben de şuraya
Ben de
Watch out!
indim. Ben de şuraya indim.
oraya iniyorum.
İki kişi Fury'e indi.
Oğlum var ya havada vurdum.
Silah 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 silah. Oğlum silah yok lan. Oğlum geliyor. Bilmediğimiz bir yaptım.
Şuraya da bana baksana.
Bana, bana silah vermedi ha.
Lan az sessiz.
Nasıl vermedi oğlum?
Az sessiz.
Ateşisin ama. Alayım alayım. Heh, eyvallah.
Al bir sürü silah işte aga. Ne istiyorsun daha?
Allah Allah. Sizin ev güzel, sevdim sizi.
Ben sıkarım buldum.
Watch out!
6x kaldı böyle. Var mı?
İki kişi de Fury şu tarafta.
Marked a location.
Tamam aga, ben iyiyim şu an. Loot falan iyi gibi. Gibi yani.
Gel.
Marked a location.
Şu ev mi var lan?
Evet orada dolu diyorum ya ben.
Ama ben bir an başka taraftan
Watch out!
Liyak şurada var bak dikkat et.
Watch out! Watch out!
En arkadan oynuyor. En arkadan oynuyor beyler.
I got supplies.
En arkadan oynuyor. Onu görmeniz lazım.
Nereden?
Gördüm.
En arkada oynuyor.
Marked a location.
Canı bir onun.
Tamam kapatıyor.
Ha bakarken dikkat edin bayılmayın.
Onu vursana Liyaks'ı.
HSS var canı bir. Yiğit 556, Yiğit acil 556 hiç, hiç yok bende.
Marked a location.
0 0. Adam ya. Var ya, mermim olsa vurdum onu. 20 mermiyle oynuyordum.
Watch out!
Canı bir bu arada ona dikkat edin.
Zaten canı bir onu ya. Sağımız oynadı ama.
Watch out!
İki kişi orada sanırım.
Aynen.
3 orada. 3 orada, bir burada.
Marked a location.
Üç de olabilir.
3 orada ya. Yo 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 geçiyor geçiyor.
Watch out!
En arkadan biri daha geçiyor. En arkadan biri daha geçiyor.
Oğlum senin gözlerinin önün var. Önün vardı zaten.
Kanka o taraf sağ taraf dörtlenecek. Ha yavaştan kanka.
Bomba var. Bunu almam lazım. Helal.
Helal. Beyler hareketlenmeyin. Bir durun. Evet, tamam.
Marked a location.
Awesome.
Hareketlenmeyin.
Bombadan kaçarken bir daha.
Thanks.
Sakinsiniz. Yavaş yavaş vuracağız. Hangi ağaçta? Umarım önüm boştur.
Patlamıyor lan adam.
Bak çok strese girdim şu an, titriyorum.
Stres yapmayın oğlum.
Marked a location.
Şu evin ikinci katı. Neydiniz varsa o evin ikinci katı.
Liax şuraya geçsem bana
Hatta oda
Marked a location.
bakabilir misin?
nereye geçsem? Aa tepemiz geldi, tepemiz geldi.
Watch out!
Şurası geldi. Bak bak baktan gördüm, baktan gördüm. Şu ev var ha.
Marked a location. Watch out!
Ben tepeye sprey atarım bu arada. Aşırı rahat atarım. Tek atarım hatta.
Atma atma şu an. Hiçbir şey yapma.
Yok yok gösterirse atarım zaten. Şimdi durduk yere denem. Evet. Ben yakın temas silahım kötü. AK var ya. AK'yi kullanabilir miyim emin değilim şu an.
Yok kanka ben burada duracağım ya. Sol taraf falan varsa. Yok yok ben bu taraftayım ya. Bu arada yatıyor şurada, ona bakmayın.
Rigby dikkat et abi.
Marked a location.
Ona açılabilir
Tepede, evet
Hı hı.
ha.
tepede.
Ben bu tepenin var ya içinden geçerim. O tepeyi delerim ben ama. Neydim olsa patlatırım ben şu an. Neydiniz var mı?
Nerede ya? Bombayla patlatacağın adam nerede?
Kanka bende 3 var.
Marked a location.
Kanka şu evin ikinci katı. Direkt benim önümdeki. İkinci değil böyle baştaki.
Bekle. Bekle.
İkinci kat. Ya odada olma ihtimali de var. Şu hani oda var ya o odada olma ihtimali de var.
Ben bir tane bomba çıkarsa getireceğim.
İşte.
Umarım.
Zaten bence de
Kanka bence burası tek kaldı. Tek kaldı burası. Burayı alalım mı direkt?
Bomba çıktı kanka ya. Bomba çıktı getiriyorum kanka, bekle.
ben bekliyorum. İnşallah tutar bomba da oynarız. Şu tepe mi
Ben şuraya geçsem kulübe. Kulübenin oraya geçsem bana bakabilir misiniz?
Watch out!
Ben bakarım bakmasına da.
Bir ben gittim.
Zaten eskisi gibi üstünlük kurduk ha buraya. Harbi oğlum kulübe kulübe görmüyorum şu an seni.
Kanka Kanka önümüzdeki üçlü binadan hiç ses gelmiyor bu arada.
Tepe mi?
Kanka
Kanka işte pusuyorlar çünkü bekliyorlar bizi.
Fark etmiyor.
Atalım bence ya. Gelin. Sağda sağda.
Sen biliyorsan oynayalım.
Adam neredeydi kanka? Adam neredeydi, bomba çekeyim ona.
Marked a location.
Ev, bu evin ikinci katıydı. Yani önceden olsa net info da şu an ses vermiyorlar, net info değil.
Kanka ben de infosunu bilmediğim için bomba çekmeyeceğim.
Merhaba, dikkatli dikkatli bakın.
İnfosunu bilmediğim için bomba çekmeyeceğim.
Alaaddin oynayalım mı? Alaaddin oynayalım. Kanka tepe yok ya, ben tepe yok. Sabahtandır tepeye bakıyorum, tepe yok.
Boş gibi kanka.
Marked a location.
Boş kanka, çıkmışlar buradan bunlar.
Ben de öyle. Ben
Boş mu?
Çıkmışlar.
nasıl çıktı? Ne ara çıktılar lan? Ruhumuz duymadı ha.
Araba çekelim. Garajdan araba çekmemiz lazım. Garajda araba varsa. İstiyorum
Kaç killiniz var? Sende bir kill mi var Alaaddin? He, bende var.
bak. Bak, garajdan araba çekelim ya. M4 var burada.
I got supplies.
6x'iniz varsa 4x'le takas yaparım.
Üçüm var, dörtlü takas yaparım ben de.
Gel.
Ben avuk oynarım ya.
Attım buraya 4.
Alaaddin avuk oynayamıyorsan ben almayayım bir şey M4'ü.
4.
Ben avuk oynarım.
I got supplies. I got supplies.
Aa, dördü alırım. Ben alayım dördü. Üç atayım, dördü alayım ben yani.
3. Gel gel. Ben onun için yaptım zaten. Atsana.
Üçü sana mı atayım?
Hı hı.
Awesome.
Ben sana scope kalmadı.
Thanks. Awesome.
Bulursak, bulursak atarım ama.
Thanks.
Eskiden birisi burada, bizim takımdan birisi ghostlamıştı da şurada birimizi vurmuştu. Hatırlıyor musun Alaaddin Kule'nin yanında?
Beyler garajda araba yok.
Yapma.
Ya. Koşuyordu şuradan.
Aynen koşuyordu.
Ben şuralarda.
Marked a location.
Tek kişi gördüm ama.
Beyler.
Ha, öyle mi?
Motor motor araba araba araba.
Öyle. Dön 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 dön.
Oğlum sıkamıyorum. Vururuz onu. Vururuz. Dön dön dön.
Dön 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 dön, ben arabadayım. Dön
Vur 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 vur.
dön dön. Öyle. Güzel olur.
Aa reis.
Lazım. Bırakmışım galiba yanlışlıkla. Çantamın yarısı boş olsa niye bıraktıysam?
Watch out.
Önden araba gidiyor kanka tepeye. Soldan Oğaz.
Ay siktir.
Bayağı. Kanka
Watch out.
Beyler kavrum.
şuna oynadık mı zaten o.
Tepeye
Watch out.
Kaldı onlar.
kavrum. Tepeye kavrum.
Sıkmıyor sıkmıyor. Sıkmıyor.
Durmuşlar adamlar. Bir şey yapmıyor.
Tepemiz yükselecek. Tepemiz yükselecek.
Tepemiz var zaten var. Helal.
Tepenizin canı yok. Evet.
Solda tepede, solda solda solda.
Marked a location.
Biliyorum biliyorum.
Marked a vehicle.
Solu açtı, solu açtı.
Neydim yok abi benim.
Bir badisi var.
Neydim yok benim.
Solum kaldı kanka. Solu ağzım var. Ben burada çok açım.
Watch out!
Bak geliyorum.
Gel bizimkileri alalım.
Kanka bana bakın açılayım ona. Bana bakın açılayım ona.
Bakıyorum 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 açık açık.
Kanka ne deniyor? Sis bana sis.
Ayakta bıçak attım ama bir şey olur muydu?
Awesome.
Oradan bir şey olur muydu?
Bilmiyorum.
Evet iyi gibi.
Watch out! Watch out!
Değil değil. Tepe alan değil.
Watch out!
Hangarı yer var.
Evet sağın var senin.
Hangarı keçi var. Keçi var.
Ready, ben
Marked a location.
Baygını çekerim keçi.
şuradaki kulübeye oynasam bir şey olur mu?
Olabilir. Olma ihtimal var yani.
Yok yok oynamayacağım ya.
Bizde.
Ama oynasam iyi olurdu oraya.
Watch out! Watch out! Watch out!
Yiğit şuradaki kulübeye geç.
Marked a location.
12 12 aa, ama 12 evlerin orada var.
Watch out!
Yiğit sen oradan çok güzel kill çekersin bu arada.
Vallahi bir çekiyorum hatta çekemedim.
Watch out!
Bir çekiyorum çekemedim.
Marked a location. Marked a location.
Bir var, şura var, şura. Ayağım var. Bakıyorum.
Watch out! Watch out!
Beyler araba çıkıyor, araba çıkıyor. Yo yatıyor yatıyor. Gel.
Aldılar.
Marked a location.
Soldan adam geçiyor ona.
Watch out!
Adam
Beyler beyler çok açık çok
Marked a location.
var nerede?
açık çok açık.
Görüşürüz ki.
Adam orada bir yere koşuyor kanka.
Göremedim.
Watch out!
Koşan adam göremedim.
Kulübe var.
Kulübe mi var? Hangi kulübe?
Marked a location.
Şu galiba.
Alana gitti.
Alana düştü ya.
Alaaddin. Söyle. Alana gitti. Kanka dur. Kanka dur sakin ol. Sağım yok zaten. Sadece yanım. Araçtan da açılacağım biraz.
Helal oğlum.
Helalsin oğlum.
Vay helal lan sana.
We're the best.
Oğlum bende kill yok amına koyayım. Ben kill alamadım.
Güzel.